Demek Vural şimdi Kemal'in öldüğünü sanıyor, öyle mi?
Evet anne. Vural'ın yanında bahsi geçerse sen sakın Ustura Kemal bizim komşumuz da ölmedi falan deme, tamam mı?
Yok yok demem kızım. Şu Allah'ın işine bak. Allah'ın verdiği canı insana aldırıyorlar.
Haklısın anneciğim.
Memleketin durumuna bak. Kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Belki yetmez dediğim sana çiçeği getirdim. Bakalım.
Olmuyor.
Olmuyor. Yoksa beni beğenmedin.
Yok, seninle alakası yok. Sır tutabilir misin?
Sır tutabilirim tabii ki. Bizim işimiz erkeklerin sirlerini saklamak. Anlat Zanim, anlat. Herkesin derdi var. Bak zaten derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben buraya hekim tavsiyesiyle geldim.
Ya.
Gençken geçirdiğim ateşli bir hastalık neticesinde kadınlarla münasebette bir türlü başarılı olamıyorum.
Karın yok mu senin?
Var. Var ama onunla da olmuyor.
Hiç olmadı mı? Boş ver canım, ne olacak? Biz de bütün gece muhabbet ederiz seninle. Zaten bu gece seninim.
Bu gece Kemal'i tanıdığımdan bu yana onun kokusunu duymadan geçirdiğim ilk gece. Yalnızlık üzerime karabasan gibi çöktü. Kemal'i düşünmeden edemiyorum. Onsuzluğa nasıl katlanacağım bilemiyorum.
Hiçbirinizin sesi çıkmayacak. Sesi çıkan olursa gebertirim ona göre. Alin bakalım.
Korkuttunuz beni.
Siz de beni korkuttunuz muallime hanım. Ne işiniz var burada?
Uyku tutmadı. İlk gecem olduğu için herhalde. Okul tanıyayım dedim ben de.
Bu kata inmek yasaktır. Aşağıda kocaman fareler var. Salgın hastalık açısından Başmuallim Bey bu kata inmeyi yasakladı.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Geceleri yatakhane katından dışarı çıkmak yasaktır. Bunu size kimse söylemedi mi?
Yok, söylemedi.
Size iyi geceler muallim hanım.
Size de.
Adam gibi kendi rızanla gelseydin böyle olmayacaktı. Seni kendime karı olarak alacaktım. Ama şimdi ne halin varsa gör. Alın bunu. Atın sokağa.